Paradoks. Hiçbirine karşı açıklanamaz, manyetik ve sizi derinden korkutan bir çekim hissettiniz mi? İkiz alev bağlantılarında genellikle olan budur. Bu kutsal bağ hem yoğun çekim hem de felç edici korku tetikleyerek imkansız görünen bir paradoks yaratır. Birçok kişi ilk ikiz alev karşılaşmalarını ruhsal bir yıldırım çarpması gibi tarif eder, elektrikleyici, bunaltıcı ve göz ardı edilmesi imkansız. Yine de bu güçlü tanımanın yanında tam tersi yönde kaçma dürtüsü de gelir. Bazen öyle anlar vardır ki evrende sadece siz ve o kişi varsınız gibi hissedersiniz. Gözleriniz buluştuğunda zaman durur, etraftaki her şey bulanıklaşır ve sadece o an kristalleşir. İkiz alev karşılaşmaları işte böyle beklenmedik anlarda gerçekleşir. Belki bir kafede, belki kalabalık bir caddede ya da tamamen tesadüfi bir karşılaşmada. Ama bu karşılaşmanın tesadüf olmadığını bilirsiniz çünkü ruhunuzun her zerresi bu anı tanır. Bu tanıma öyle güçlüdür ki sadece zihinsel ya da duygusal değil, fiziksel belirtilerle de kendini gösterir. Kalp atışlarınız hızlanır, nefes almanız güçleşir, bedeninizde tuhaf bir elektrik akımı hissedersiniz. Ayna etkisi. İkiz alev bağlantılarının, varlığımızın her yönünü yansıtan doğaüstü aynalar olarak hizmet ettiği sıkça vurgulanır. Bu aynalar sadece yüzeydeki iyi özelliklerimizi değil, kendimizden bile sakladığımız en derin gölgeleri ve yaraları da gözler önüne serer. Onları, ruhumuzun en derin katmanlarına nüfuz eden bir ruhsal X-ray makinesi olarak hayal edin. Bu bağ yalnızca duygusal yaralarımızı ve savunma mekanizmalarımızı ifşa etmekle kalmaz, aynı zamanda gerçek benliğimizin parlak ve saf güzelliğini de açığa çıkarır. Bir ikiz alevin bu deneyimi tarif edişi, bu bağın ne kadar dönüştürücü olabileceğini anlamamıza yardımcı olabilir. İkiz alevimin gözlerine bakmak kendimi ilk kez görmek gibiydi. Ham, açıkta ve ürkütücü derecede güzel. Artık saklanamıyordum ve bu beni ölümüne korkutuyordu. Bu ifadede, karşılaşılan içsel dönüşümün derinliği açıkça hissedilir. İkiz alevin gözlerinde sadece bir partner değil, kendi ruhumuzun saf bir yansımasını görmek, kendimizle olan yüzleşmeyi kaçınılmaz kılar. Bu bağlantı yalnızca romantik bir ilişki değil, aynı zamanda ruhsal bir arınma yolculuğudur. Kendi korkularımızla, kırılganlıklarımızla ve gücümüzle yüzleşmeye zorlandığımız bu yolculuk, bizi gerçek benliğimizi kabullenmeye ve yaşamın daha derin anlamını keşfetmeye iter. İkiz alevler, birbirlerini iyileştirme ve dönüştürme aracı olarak var olurken, her karşılaşma bir öğrenme ve büyüme fırsatıdır. Bu, her ne kadar zorlayıcı ve ürkütücü olsa da, aynı zamanda tarifsiz bir güzelliği de içinde barındırır.
Yoğunluk. Bir okyanusu çay fincanında tutmayı hayal edin. Bu, ilahi bir bağlantıyı insan bedenlerimizin sınırları içinde anlamaya ve işlemeye çalışırken yaşadığımız deneyimi tanımlar. İkiz alev bağlantısı, sınırlı fiziksel varlıklarımızda sınırsız bir sevginin yankılarını taşımamızı ister. Bu, insan aklının ve bedeninin kavrayışının ötesinde, büyüklüğüyle bizi hem korkutan hem de büyüleyen bir enerjidir. Bir ikiz alevin bu yoğunluğu tarif edişi, bu deneyimin ne kadar derin ve sarsıcı olabileceğini gözler önüne seriyor. Kalbim fiziksel bedenimin sınırlarının ötesine genişlemeye çalışıyor gibi hissediyorum. Aşk o kadar muazzam ki acıtıyor ama mümkün olan en güzel şekilde. Bu sevginin büyüklüğü, hem ruhu yücelten hem de fiziksel varlığı zorlayan bir gerilim yaratır. Bu duygusal dalgalanma, hem bir armağan hem de bir sınavdır. Bu yoğunluk zaman zaman ezici bir acı olarak tezahür edebilir, sizi hiçliğe çeken ve bastıran 300 metrelik bir dalganın gücü gibi. Düşünemezsiniz, nefes alamazsınız, sadece o anın şok edici büyüklüğü içinde donup kalırsınız. O an tüm yaşamınız durur, dünya adeta durur. Ve bu duraklama, kendi gerçekliğinizle yeniden şekillenmiş bir bağ kurmanız için bir fırsattır. İkiz alev bağlantısının bu eşsiz doğası, her iki ruhun da daha yüksek bir farkındalık seviyesine ulaşması için bir katalizör görevi görür. Bu süreç her ne kadar yoğun ve sarsıcı olsa da, sevginin gerçek anlamını ve sınırsız potansiyelini keşfetmek için bir kapı aralar. İlahi sevginin bu büyüklüğü, sadece insan olmanın ötesine geçmeyi ve tüm varoluşun özüne dokunmayı gerektirir. Bu, hem ilahi bir hediyedir, hem de ruhun sınırlarını aşan bir çağrıdır. Kontrol kaybı. Geleneksel ilişkilerde, toplumsal normlara ve kişisel beklentilere dayanan tanıdık kurallarla hareket ederiz. Flört etmenin ve ilişki kurmanın haritası, zaman zaman karmaşık olsa da, genellikle egomuzun kontrolü altında ilerler. Ancak ikiz alev bağlantıları bu kalıpları tamamen altüst eder. Bu bağlar, kişisel isteklerimiz veya sosyal kurallarımız tarafından değil, ilahi bir düzen ve kozmik yasalara göre şekillenir. Bu, egonun kontrol ihtiyacını tamamen bypass eden, akışına teslimiyet gerektiren bir yolculuktur. Bu deneyimi anlamak için, kasırganın ortasında trafiği yönlendirmeye çalışmayı hayal edin. Güçlükle ayakta durmaya çalışırken kontrolün tamamen sizden çıktığını fark edersiniz. İkiz alev bağlantılarında da aynı şekilde, kendi planlarınız ve koşullarınız bir kenara bırakılır. Çünkü buluşma sizin egonuz tarafından değil, yüksek benliğiniz tarafından belirlenir. Bu, kaderin devreye girdiği ve tüm yaşam planlarınızı yeniden şekillendirdiği bir andır.
Deneyimler, bu karşılaşmaların genellikle en ekstrem koşullarda ortaya çıktığını gösteriyor. Bu durumu en iyi şekilde şöyle açıklayabiliriz. İkiz alevler genellikle en ekstrem koşullarda karşılaşırlar çünkü buluşma egonuz tarafından değil, yüksek benliğiniz tarafından ayarlanır. Ruh sizin koşullarınızın ne olduğunu veya evli olup olmadığınızı önemsemez. Bu, ruhun amacının, bizim dünyevi sınırlamalarımızı aşarak ruhsal büyümeyi ve ilahi planı gerçekleştirmek olduğunu gösterir. Bu bağlantılar sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda bir uyanış çağrısıdır. İkiz alevler birbirlerini bulduklarında yalnızca birbirlerine değil, aynı zamanda daha büyük bir ruhsal yolculuğa da adım atarlar. Bu yolculuk, teslimiyet, sabır ve derin bir içsel dönüşüm gerektirir. İkiz alevlerin buluşması, zamanın, mekanın ve hatta kişisel koşulların ötesinde bir düzen tarafından yönlendirilir. Bu, her şeyin kontrolümüz dışında olduğu gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kaldığımız, ancak aynı zamanda en büyük özgürlüğü de keşfettiğimiz bir deneyimdir. Reddedilme korkusu. Ruhunuzun kayıp parçasını bulmuş gibi hissettiren, saf ve eksiksiz bir aşk keşfettiğinizi hayal edin. Ruhsal özünüzün derinliklerinde bu bağlantının evrenin en saf gerçeği olduğunu bilirsiniz. Ancak, aynı anda buna layık olmadığınız korkusuyla felç olursunuz. Bu, ikiz alev reddedilme korkusunun derin ve paradoksal dansıdır. Koşulsuz aşkın muazzam vaadi, aslında değersizlik duygularımızı ve kendimize dair en derin yaralarımızı tetikleyen bir ayna haline gelir. Bu bağlantı, sizi hem inanılmaz bir huzura hem de kaçınılmaz bir yüzleşmeye zorlar. Kırılganlık, bu yolculuğun kaçınılmaz bir parçasıdır. Bu, hem büyülü hem de ürkütücüdür. Sanki ruhunuzdaki her yara izi, her kusur ve her gölge şimdiye kadar gördüğünüz en parlak spot ışığının altında tamamen görünür hale gelir. İkiz alev bağlantısı, sadece sevginin gücünü değil, aynı zamanda kendi benliğinizin en savunmasız yanlarını da sergiler. Bu karşılaşma, sizi saklandığınız yerden çıkarır ve varlığınızı çıplak bir şekilde ortaya koyar. Bu korku, yalnızca reddedilmekle ilgili değildir. Aynı zamanda ruhunuzun derinliklerinde bir yerde, bu yoğun sevginin yükünü taşıyacak kadar güçlü olup olmadığınızdan duyduğunuz şüpheyle ilgilidir. Buna layık mıyım? Bu kadar saf ve derin bir sevgi gerçekten benim için mi? Gibi sorular zihninizde yankılanır. Ancak işte tam da bu noktada bu bağlantının en büyük armağanı devreye girer. İkiz alev yolculuğu, yalnızca aşkı deneyimlemekle kalmaz, aynı zamanda kendinizi derin bir sevgiyle kabullenmeyi öğrenmek için bir fırsat sunar. Bu süreçte savunma mekanizmalarınız ve kendinize ördüğünüz duvarlar birer birer yıkılır. Sevginin büyüklüğü, kendinizi gizlemeye çalıştığınız tüm maskeleri düşürür ve sizi gerçek benliğinizle yüzleşmeye zorlar.
Bu korkunun içinde, aynı zamanda özgürleşme potansiyeli de yatar. İkiz alev bağlantısı, yalnızca koşulsuz aşkı deneyimlemenizi değil, aynı zamanda kendi değerinizi ve ruhsal gücünüzü yeniden keşfetmenizi sağlar. Bu, korkularınızla yüzleşip onların ötesine geçmenin büyülü bir dansıdır. Dönüşüm korkusu. İkiz alev yolculuğu sadece aşkı bulmakla ilgili değildir. Eski benliğinize ölüp tamamen yeni bir şeye yeniden doğmakla ilgilidir. Ego ölümü ve ruhsal dönüşüm süreci, ikiz alev bağlantısının belki de en ürkütücü yönüdür, çünkü değişime tamamen teslim olmaktan başka bir şey talep etmez. Eskinin ölmesine ve yeninin bu kadar açık ve savunmasız olmasına izin vermek delilik gerektirir. Bu, sağlıklı düşünen herkesin canını çıkarır, yaşam boyu süren ve tam benliğinizin feda edilmesidir ve çok az kişi oraya gitmeye cesaret eder. İkiz alevler arasında ortaya çıkan korku sadece sıradan bir ilişki kaygısı değildir. En derin dönüşümümüze işaret eden kutsal bir habercidir. Ruhsal bir başlangıç gibi, bu korkular derin uyanış ve büyümeye açılan kapılar görevi görür. Bu korkulardan kaçmanın sadece kaçınılmazı geciktirdiğini unutmayın. İkiz alev bağlantısı, her iki partner de gölgeleriyle yüzleşmeye ve birlikte en yüksek potansiyellerine adım atmaya hazır olana kadar zaman ve mekan boyunca devam eder.
Sevgili izleyicilerim, gerçek ikiz alevinizin olası bir görüntüsüne şu an bakabileceğinizi biliyor muydunuz? Bu birey belki tanıdığınız biri, belki de henüz karşılaşmadığınız biri olabilir. Bu görüntülerin doğruluğu karşısında şaşıracaksınız. Ne demek istediğimi daha iyi anlamak için bu görüntüyü görmelisiniz. İkiz alevinizin olası taslak resmini görmek isterseniz, açıklamadaki e-posta ve WhatsApp iletişim numaramızdan bana yazılı olarak ulaşabilirsiniz.